Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından Medeniyetler Kenti olarak tescillenen Diyarbakır'da geçmişte hüküm süren medeniyetleri yansıtan figürlerin ahşap ve kilden kaidelere işlenmesiyle hazırlanan eserlerden oluşan sergi açıldı. Medeniyetlerin beşiği olarak nitelendirilen kadim kentte Adanmış Sanatkarlar Derneği tarafından bu kültürel değerlerin sanatla gelecek nesillere aktarılması için yüz otuz nesildir akan bir nehir, otuz üç medeniyet bir şehir projesi hayata geçirildi. Hazırlanan eserler Müzeler Haftası kapsamında Diyarbakır Arkeoloji Müzesi'nde düzenlenen sergide sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
E, sergi güzel geçti. Aslında e, sergimizin artık süre olarak bitti. Fakat sergimiz e, olumlu e, ilgi görmesine karşılık Kurban Bayramı'na kadar kalınması istendi.
Açılan e, sergiyi gezmekteyim. E, otuz üç medeniyete ait olan bir sergidir. Tabii ki burayı gezerken e, aslında kendimi tarihin derinliklerinde hissettiğimi söyleyebilirim.
Müzeyi e, ziyarete geldim. E, sanata ve sanatçıya çok saygı duyuyorum. Her türlü sanata ilgim ve saygım vardır. E, burada aynı zamanda ahşap üzerinde işlenmiş olan otuz üç medeniyetin